Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, ben Harun. Bugün arkadaşlar bir video karşınızdayım. Ve arkadaşlar bugün PES oynuyoruz ve arkadaşlar bugün üç oyuncu ve atacağız. Biliyorsunuz ki geçenlerde doksan beşlik Neymar'ı full seviye yaptım ve full seviye oyuncu doksan dokuz oluyordum ve onu denedik, bir de doksan dokuz Neymar, Neymar doksan dokuz haliyle ilk maçımızı yaptıydık. Bugün arkadaşlar doksan dokuz Neymar versus Nedved'i fullledim arkadaşlar. seksen dokuzluk sol kart Nedved'i doksan üç yaptım. Fullleyince doksan üç oluyormuş Nedved. Ve onu göbekte oynuyor ve göbekte de doksan iki oynuyor. Ve bir, bir V S daha var. De Bruyne var. Bu arada arkadaşlar şimdi az önce şey maç yaptım. Bir köyden eve gelirken sıkılmayayım diye. Artık her gün video gelecek şimdi çünkü köyde o kadar internet bulamıyorduk ama evde internet var. Şimdi göstereyim arkadaşlar takımımı. Bu arada Andres Silva'yı çıkardım, onu koydum. Orada şey yönetim becerisi almaya çalışıyorum arkadaşlar. İşte doksan üç full seviye Nedved, doksan iki oynuyor göbekte. Bir bakın defans orta seksen yedi oynuyormuş. Hemen oyuncu ayrıntıları diyelim, ondan sonra V S'ye geçeceğiz. İşte hızı, hızı önemli. Hız seksen dört, hızlanma seksen sekiz, şut gücü doksan yedi, şut çok iyi. Dayanıklılık doksan dokuz, zayıf ayak yeteneği dört, sakatlık hassasiyeti üç. Şimdi Nedved sağ ayakmış, sol ayaklı diye vurabiliyor. Neymar da aynı şekilde. Bir dakika şey, bir oyuncu daha full edelim. O da Kevin De Bruyne. G F'de doksan bir oynuyor. doksan sekizi ofansif olsa fullledim. Fullleyince böyle oldu. Sağ açıkta seksen dokuz arkadaşlar. doksan sekiz full De Bruyne'imiz var. Şimdi sağ ayakmış De Bruyne. Bu üç oyuncu arkadaşlar ve sattıracağım. Bu üç full oyuncuyu. Top kontrolü doksan yedi, sık top tutma doksan dokuz, alçak pas doksan dokuz, yüksekten pas doksan dokuz, falso doksan altı, hız seksen, hızlanma seksen bir. Eyvah, hızı çok düşük. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar orta sahada da yani göbekte doksan altı oynuyor, defansif orta sahada da doksan üç oynuyor De Bruyne. Bilginiz olsun. Ve zayıf ayak yeteneği dört, fiziksel durum sekiz. Oha!
Yani bir şey demiyorum. Bu arada arkadaşlar Nedved'in doksan üç haliyle ve De Bruyne'nin doksan sekizlik haliyle hiç maç yapmadım arkadaşlar. Çünkü az önce maç yaptığım zaman şey oldu. yüz bin G P, yani şey yüz binlik iki tane antrenör verdiydi. O maçta oynayayım. Yönetim becerisi dedim. O maç oynadım, yönetim becerisi aldım ama sonra rakip terk etti. Rakip terk ettiğinden sonra yönetim becerisi aldım ve çıktım. Şimdi bu üç oyuncuya da V S atacağız. Bakalım V S'yi kim kazanacak? Bu ilk P E S V S videomuz. Şimdi Neymar geliyor. Neymar. Sen geçiyor arkadaşlar, onun sesi bu. Neymar. Kaleci. Evet arkadaşlar, doksan üçlük Nedved ve doksan sekizlik De Bruyne. De Bruyne'le ilk maçımı yapmamı istiyorsanız bu videoda yorumlara yazın. seksen sekizmiş De Bruyne'nin şeyi. Hadi bakalım. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. De Bruyne tutsa diye bak be. ikide iki yaptı adam. Arkadaşlar Andre Silva ile hiç maç yapmadım. Hem onu da demiş oluruz maçta. Dur bakayım nereye ne yaptım ben. Heh. Şey yanlışlıkla şey menüyü açmışım. Ve doksan iki Nedved. Hadi bakalım. Yani doksan üçlük sol kanat Nedved ama göbekte doksan iki oynuyor. Nedved. Nedved. Bir tek Nedved penaltı aldı gol atabildi. Nedved bir, Neymar'la De Bruyne sıfır. Şimdi arkadaşlar serbest vuruşlara geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar bana arkadaşlık gönderebilirsiniz. Şimdi birazdan göstereceğim zaten. Arkadaşlar sahip kimliğimi bana arkadaşlık gönderebilirsiniz. Dur ya. Penaltı noktasına doğru gelin. Tamam. Bak şuradan çok serbest vuruş kullanıyorum ben. Ve hep Neymar'la gol atıyorum. Bakın şimdi. Ya ters açı. Neyse. Neymar. Neymar bir. Bak şu an r diyemiyorum. R gibi geliyor. O yüzden yanlış algılamayın yani. Şimdi Kevin De Bruyne serbest vuruşçu. Manchester City'nin serbest vuruşunu zaten De Bruyne kullanıyor. O yüzden De Bruyne çok iyi serbest vuruşlar kullanıyordur. De Bruyne çok güzel bir gol. Şimdi son olarak da Nedved geliyor arkadaşlar. Şu an hepsi bir puan. Eğer Nedved bunu atarsa iki puan. Nedved. Şimdi seksen beş vuruyor. Nedved. Savunma. Şu an üç oyuncu da bir. Şimdi peki arkadaşlar şuradan vurursak ne olur? Hemen şimdi şuradan da bir vuruş gelsin. Neymar. Neymar. iki.
Neymar iki puan. Şimdi Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne ve gol. iki iki. Bu arada arkadaşlar kırk iki abone olduk. kırk aboneye geçtik. Ve Brawl Stars yeni seri başlatacağım dedim arkadaşlar. Bu videodan sonra yeni seri videosu çekeceğim ve öğleden sonra ya da bir saat sonra atabilirim belki videoyu. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar belki bugün kuzenim de gelip o yüzden yeni seri videosunu bugün de atamayabilirim yani arkadaşlar. Atamazsam kusura bakmayın yani. Ama belki kuzenimle beraber çekebiliriz videoyu. Bilmiyorum yani. Onlar da gelirse. Nedved atamadı. Nedved bir, Neymar'la De Bruyne iki. Arkadaşlar şu an Nedved geride kaldı. Oo, Neymar'ın en çok gol attığım yer burası. Neymar baraj. <laughs> De Bruyne avantajlı. Buna atarsa üç puan olacak, öne geçecek. Hadi bakalım. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne topun başında futbol severler. Kevin De Bruyne direkt gibi. Yok. Yandan çıktı. Nedved atarsa e, eşitlenecek durum. Arkadaşlar hem nasıl vuruyorlarmış öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Sizde de bu oyuncular varsa öğrenmiş oluyorsunuz. Şimdi şöyle vursa top dışarı. Evet, Nedved ölü yaprak yok ya. Bak ölü yaprak olsa, ölü yaprak olan birisiyle öyle vursam ölü yaprak gol olurdu. Şimdi şu an Neymar, De Bruyne iki, Nedved bir. Bir dakika. Bu oyuncu, şimdi bir de doksan üç Nedved ve doksan sekiz De Bruyne'nin full halleriyle hiç maç yapmadım. Hiç yapmadım arkadaşlar. Eğer maç yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Like atın. Yarın maç yapacağım. Bu iki oyuncu şeyle. O zaman kadar şey ülkelerle oynarım. Çünkü şey ülkeli olarak Türkiye seçerim. Arjantin oynar, Fransa ile oynar falan. Öyle challenge'lara katılırım yani. Kendi takımımla maç yapmam. Neymar. Neymar barajdan sekiyor. Çıksın ya da. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne topun başında değerli futbol severler. Kevin De Bruyne.
Bir de arkadaşlar maç yapacağım zaman Neymar, De Bruyne ve Nedved arasında gol yarışması yapacağım. Hangisi daha çok gol atacak diye. De Bruyne. De Bruyne üç. De Bruyne öne geçiyor. Kevin De Bruyne. Bu arada arkadaşlar Mbappe'nin Real Madrid transferi tamamlanabilirmiş belki. Hemen geliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar az önce kapı çaldı. Annem de olmadığı için açmadık arkadaşlar. Bu arada siz siz olun arkadaşlar. Kapı çaldığı zaman bir büyüğünüz olmadığı zaman e, hiç açmayın kapıyı, pencereden bakarsınız kim çalıyormuş zil diye, ben de baktım. Ve arkadaşlar bu arada kamu spot yapıyorum. Siz siz olun. Sakın bir büyüğünüz yokken kapıyı açmayın. Tanımadığınız kişi olabilir. Ve sonra sizi kaçırabilir. Belki. Arkadaşlar o yüzden lütfen dikkat edin yani. Böyle olaylar çok oluyor. Kamu spotumuzu yaptık. Nedved ve gol. Ölü yaprak mıydı o? Yok, Nedved'de ölü yaprak yok dedi. Şimdi Neymar iki, De Bruyne üç, Nedved iki. Şimdi şuradan vurulur mu? Neymar. Direkt. Yoksa kaleci mi? Dur bakayım. Taca çık taca. Taç taç. Allah'ım yarabbim ya. Daha bizim hoca topu taca çıkaramıyor. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi. Dur ne yapıyorum ya? Devam ki. Buradan devam. Buradan. Devam devam. Ne yapıyorum ya? Aklım gitti. Şimdi. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kaleci Tusadi. Son olarak Nedved geliyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Nedved topun gerisinde. Nedved. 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 Nedved atıyordu. Şimdi bu son vuruş arkadaşlar. Bu son vuruş. Bu son şut artık arkadaşlar. Bu şuttan sonra V S bitiyor. Yok. Şut çekilmiyor. Egzersiz listesi serbest vuruş dedik. Şimdi öyle şut çekilmiyorsa şuraya alalım topu. Çünkü bu son nokta.
Neymar. Neymar ölü yaprak. Neymar'dan ölü yaprak. Arkadaşlar ölü yaprak geldi Neymar'dan. Oha. Ölü yaprak. Eğer De Bruyne bunu atarsa De Bruyne V S'yi kazanacak arkadaşlar. Ölü yaprak Neymar'dan. Gol. De Bruyne V S'yi kazanıyor. Ama arkadaşlar şu an şokum. Ben şok. Neymar ölü yaprak. Oha. Şimdi Nedved Aslı zaten kaybedecek. Güzel bir falso. Ve arkadaşlar V S'nin galibi De Bruyne. Neymar üç. Nedved dört. Ay Nedved üç. Ondan sonra da şey De Bruyne dört. Hemen girem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuz yetmiş sekiz otuz yüz otuz yedi bu sahip kelime yazarak bana arkadaş gönderebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.